Ben Berkay. Bugün size herkese merhaba arkadaşlar. Ben gene <laughs> tekrarladıysam özür dilerim. Bugün sizlerle birlikte P L S tek bölümlük serilerine başlıyoruz. Alkış yapalım. Evet, P L S tek bölümlükleri World Cup'ta ve Avrupa, Asya filan istediğiniz lig olursa yaparım ben. Hangi ülkeyi de yazarsınız. Ben ilk önce Türkiye ile başlamak istedim. İsrail çıktı. Oo, çok güzel. Çok güzel. <laughs> Siz, siz bize kötü şeyler yaptınız ha? Evet, görürsün. Evet. Başla. Evet. Anes. Arkadaşlar ben çevireceğim. Cengiz. Enes. Orkun. Orkun. Yaptı ortayı Kerem. Enes o vurdu, olmadı. Bu arada arkadaşlar elenirsek eleniriz. Bir dakika, amatör değil değil mi? Şunu şöyle al. Amatör değil değil mi? Tamam. Şöyle alabiliriz tekrar onu. Kerem. Kerem vurdu. Korner. Arkadaşlar yeni gelen güncelleme biliyorum Burak Yaman'a. Onun videosu gelecek, merak etmeyin. Gol oldu hocam. Arkadaşlar yoruma yazın. Gol oldu mu? Gol oldu mu diye bir yazsanıza yoruma ya. Ah, aga. Gol oldu mu diye yazabilir misiniz? Gol değil miydi orada? İçeri girdi hatta. Ama out sandı hakem. Zeki. İsrail'i yenmek istiyor canım ya. Yenmezsem zaten. İsrail var ya. O bu beslediğim şey var ya. Evet. Torukan yazmışlar, Dorukan'a. Dorukan baskı yapıyor. Zon. Ayal. Nanor olmadı. Orkun.
Zun. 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 Çağlar. Enes. Cengiz gidiyor Cengiz. Cengiz bir çalım Cengiz'den. Cengiz ikinci adamı da geçti. Cengiz bunu da çalımladı. Cengiz plase yapıştırdı dışarı. Ayaksız Cengiz. Gerçekten ayaksız değildi. Oyundakiler çok ayaksız oluyor. Mesela Mauro Icardi. Kaleciyle dip dibe girerken oyunda evet ne yaptı? Sence? Kalecinin üstüne attı. O, o Cengiz, Cengiz'den harika bir çalım. Sağından atıp solundan geçti. Bunda da aynısını yaptı. Solundan açıp sağından da geçmiş olabilir. Hadi kaparız topu ya Orkun. Alırsın topu orada. Orkun. A Orkun. Orkun oyunda tutsan şaşarım zaten ya. Ali. Çağlar. Orta sahaya geldi resmen. Hakan tutamadı. Meri. Enes. Emir. Zeki. Ve iki yarı sona eriyor. İkinci yarıdayız. Bir dakika. Değişiklikler yapacağım. Ee, Hakan'ı şöyle koyacağım. Dorukhan'ı böyle yapacağım. Buraya Doğukan Sini'yi alacağım. Aynen. Kaleye yok, Uğurcan almayayım. Ay, katı Altay'ı almayayım. Ee, tamam böyle iyi. Bir de Serdar'ı alayım oyunu. Yunus'u alayım. Tamam bu kadar. Oğlum taktik yapmadık lan biz. Heh, ha, tamam taktik benim taktik. Ya üçlü defans yapmışım. Tamam. Burcan. Burcan attı hemen oynadı. Yunus, Yunus, Yunus gidiyor Yunus, Yunus. Yunus girer girmez golü attı. elli birde intikam almaya geldi. O Müslümanların ölüşüne.
Meta. Ali. Ali. Verdi. Mir. Tor. Mir. Nanor. Neymar. Merih. Merih verdi. Aktı, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Bir çalım. Kerem. Kerem. Kerem ikinci çalım. Kerem bir şut ve gol. iki sıfır. Bu iş bitti diyor. Kerem. On. Meta. Kol. Zun. Ron. Ayhan Eren Elmalı. Bu arada ezan okunuyor. Ara vereceğiz. Tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar. Ali. Tekrar beraberiz bu arada. Kardeşimin dediğini var ya bak. Ben burayı keserim işte. Ama bir daha ben Miray'ın kanalını desteklemem bu arada. Miray'ın kanalına video da atmam, hiçbir şey de yapmam artık. Bu yaptığı yeter artık yani. Miray'ın kanalı yok artık benim için. Ben Miray'ın kanalında yokum artık. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Zon. Mir. Nanor. Pibras. Zon. Batırdı Darki. Pas ver, pas ver. Ayan. Zeki geçti. Zeki. Geri aldı. Kerem'in önü bomboş. Kerem, Kerem düz gidiyor Kerem. Kerem. Kerem, Kerem geçti. Bir tane daha çalım attı. Kerem vurdu kaleci. iki sıfır. Meta. Nanor, Nanor gidiyor. Uğurcan artı yedi verildi bu arada.
Kerem. Ve maç bitiyor. Bu video çok uzayacak bu arada. Ben yirmi ben bunu yani çok uzarsa on beş dakikada biterim. Bitiririm yani. Ben bunu on beş dakikada diğer maçı simüle edeceğim. Büyük ihtimal yenemezler. Yani üç bir yendik. Toplamda beş bir. Kimler gol atmış bakalım. Yunus Hakan. Aynı. Ve Yunus gol kralı. O Galler'e karşı zorlu bir maç. Maç simüle etsem mi ya? Bayağı, bayağı bir uzun oldu. dokuz dakika da neyse. Evet. Serdar. Oo, Daniel. Daniel. Meri. Yunus. Serdar. Kerem, Kerem, Kerem. Kerem, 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 Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den ikinci çalım. Kerem'den üçüncü çalım. Kerem vurdu kaleci. Ward. P L S'de en gıcık olduğum şey başka birisinin taç atması. Yakınsın işte taç at. Allah Allah. Serdar direkt. Serdar Dursun. Bak gene geliyor. Dorukhan mı kullanıyor? Hakan. Lan oğlum Hakan sen niye kullanmaya geliyorsun? Söyle onları kullansın ya. Aa, Daniel. Daniel. Ben ona Daniel demeyeceğim. Daniel diyeceğim. Kerem. Williams. Ka Harry galiba. Kari. Kari diyeyim. Ku. Joel. Ku. Ku. Harry. Uğurcan. Eliyle hatalı bir pas. Net. Net. Meri. Verdi pasını Yunus şimdi. Yunus gidiyor Yunus. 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 Yunus geçti. Yunus. Doğukan. Serdar. Kötü pas. Daniel. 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 Daniel gidiyor Daniel. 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 Nat. Ku.
Çağlar. Eren, Daniel, Daniel, Eren, Eren, Eren. Serdar. Kerem. Kerem. Vurdu, geçmedi. Vart şimdi. Vart ismi aslında. Çağlar. Aldı şimdi Çağlar. Çağlar verdi. Kerem. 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 Kerem Aktürkoğlu. Geçmedi. Çağlar. Uğurcan. Tam olmadı. Yunus. Serdar şimdi. Serdar. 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 Direkte patladı. Top direkte patladı. Top direkte patladı resmen. Doğru bir maç gerçekten. on beş dakikada ben bitiririm bu arada. Gelecek bölümde de yani bence bunu bölümlü yapacak. Tek bölümlü değil aga bu. Bunu tek bölüm yaparsam otuz kırk dakika alır video. O kadar da uzun olmasını istemiyorum. Doğukan at. Doğukan lan oğlum heyecanlandım, vuramadım ya. Heyecanlandım, Doğukan'la vuramadım. Çok heyecan yaptım bu arada. O üçlü defans kaldık. Defansta. Ah Eren tamam. Yunus hadi. Yunus hadi. Yunus Serdar ya da Serdar. Gol! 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 Türkiye bir sıfır önde. Serdar. Bu maç bittikten sonra bu arada video bitecek arkadaşlar. Rudan. Serdar'dan baskı. Hakan. Yunus ne yapıyorsun? Aga ben onunla daha güzel bir şut atacaktım. Çok bastı. Ya oğlum boş kaleye atamadık ya.
Eren. Eren Elmalı. Merih. Yunus'a. Yunus telafi edebilecek mi? Ya Yunus çok hareket yapıyorsun ya. Hareketini yapacaksan düzgün yapacaksın hadi. Oha. Çok iyi düşünce bu arada. Çağlar. Yunus, Yunus, Yunus. Geçti rakibini. Diğer rakibini de geçti. Yunus! iki sıfır. yetmiş ikide. Bitti maç resmen. Bitti maç. Zeki. Tani Bart. Çağlar. Harika bas Yunus'a. Yunus. Yunus vuracaktı ki. Galler defansından son anda bir müdahale. Eren. Doğuz. Ku. Ku. Daniel. Çağlar Daniel aldı. Aaron. Aaron vurdu, kaleci Uğurcan. Ve ey bir Uğurcan. Uğurcan kalesinde iki kurtarış arda yaparak devleşti. Yunus, Yunus, Yunus. Yunus offside'daydı. Havas maç bitecek. Artı dört verildi. Aaron, Aaron. Gidiyor Nat. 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 Aaron. Ku, Ku, Ku gidiyor. Dışarı attı Ku. Uğurcan topa vurdu ve maç bitti. iki sıfır. Gene iki sıfır ilk maçta Türkiye'den geliyor. Simüle ediyorum. sıfır sıfır berabere kalıyoruz. Ve evet, gruplarda kim yok? Suudi Arabiya. Oğlum zor ya. Üçüncü bitiririz. Ya.
Üçüncü bitiririz aga biz. Açık ara yani. Üçüncü bitiririz. Aga biz üçüncü bitiririz gerçekten. Yani Fas'ı yenebilir miyiz bilmiyorum. Neyse. Video burada video bitti. Her, bütün herkes bütün herkes like atabilir mi lütfen? iki yüz elli üç aboneyim, üç yüz abone hedefim var. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada intro geliyor. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.